Dostlar, Antalya Kale içi sabah pansiyonuna sevgiler saygılar sunuyorum. Dün akşam geldim. Bu akşam sabah pansiyonda konakladım. Muhteşem bir kahvaltı vardı. Ee, Antalya muhteşem bir yer. Kale içi özellikle. Kale içi Castle, Castle Cafe Bar. Sabah pansiyon. Sabah pansiyon tam yirmi yıldır gelip giderim. Burası muhteşem bir yer. Kahvaltısında özellikle kırmantin vardı. Kırmantına bayıldım. Ee, küçük böyle şeyler vardı. Kana, e, kanepeler vardı. Muhteşemdi. E, tarihi dokusuyla, e, sessizliğiyle, sakinliğiyle muhteşem bir yer. Umarım siz de Antalya'ya geldiğinizde sabah pansiyon ve onun civarındaki yerlerde konaklarsanız burada rahat edersiniz, huzur bulursunuz. Sessizlik, benim yüksek sesim etrafı çınlattı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Burada bu arada Azerbaycan'da Leman'a, e, sevgili ortağım e, Olgun'a. Olgun bugün parayı gönder, gözünü seveyim ha. Aman ha, aman abi. Parayı ihmal etme bugün. Hemen parayı al gönder bana. Onun dışında e, bizi takip eden bütün arkadaşlarımıza sevgiler, saygılar sunuyorum.